Hepinize merhaba arkadaşlarım ve kardeşlerim. Selam arkadaşlar. Bugün Otobüs Simülatör'le karşınızdayım. Otobüs Simülatör Ultimate oynayacağız bugün arkadaşlar. Yeni güncellemeler geldi. Yeni arabalar geldi. Bugün sizlerle birlikte onlara bakacağız. Aynı zamanda bakacağız neler gelmiş. Çok güzel otobüsler aldım arkadaşlar. Şöyle kariyere girip gösterelim hemen. Evet arkadaşlar, video çıktı. Onu şey yap, izledik. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi 3K param kaldı. Şöyle otobüsler aldım arkadaşlar. Bir tane temsil zaten vardı. Bir tane şöyle bir Mercedes aldım. Mercedes Benz 0 3002 aldım arkadaşlar. Yani çok eski bir otobüs gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada şey aldım arkadaşlar. MAN aldım. MAN Lion Coach modeli. Arkadaşlar, normal Coach aldım. Sonra burada da en son Mercedes Benz Travego 17 SHD 2011 model aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kamil Koç kullanıyorum ben skin olarak. Skin olarak Kamil Koç'u kullanıyorum. Buraya geldiğimizde arkadaşlar, şöyle skin olarak gördüğünüz gibi Kamil Koç'un bu birinci şey skin'i. Bunu herkes biliyor zaten. Gördüğünüz gibi bu ikinci skin'i. Şöyle Metro Turizm var arkadaşlar. Çok iyi bir Metro Turizm, Metro Class, Metro Turizm Suite var. Şöyle Pamukkale Turizm var arkadaşlar. Ali Ulusoy var. Ali Osman Ulusoy değil ama bu. Normal Ulusoy. İstanbul Seyahat var. Şöyle İstanbul Seyahat skinimiz var. Burada görüyorsunuz, İstanbul Camisi var arkadaşlar arka tarafında. Lüks Yalova tur seyahat var. Anadolu seyahat var. Şöyle. Efe Tur mesela. Efe Tur da bu arada güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Efe Tur'un da skinini çok güzel, güzel yapmışlar. Ondan sonra Contour Turizm arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok iyi bir şeye sahip. Çok iyi bir skin'e sahip.
Lider Adana şeyi var arkadaşlar. 2+1 yazıyor şu kapının olduğu yerde. Arka kapıda. Lider Adana gördüğünüz gibi telefon numarası bile var arkadaşlar. Öz Diyarbakır seyahat var gördüğünüz gibi. İzmit seyahat. Varan. Ben Varan'ı çok beğeniyorum arkadaşlar. Varan'ı çok beğeniyorum ben. Varan Turizm. Ama biz Kamil Koç yapalım arkadaşlar. Kamil Koç'un şu ikinci skin'i kullanalım. Çok güzel bir skin'e sahip. Şöyle özelleştirmeye geldiğimizde arkadaşlar, burada şeyi almamışız. LED ekran, multimedya falan almamışız. Bunları alalım arkadaşlar. Şöyle 860 video şey yapalım. 860 para alalım arkadaşlar. Ondan sonra hemen hızlı bir şekilde seferlere başlayacağız. Ben şeye giden yapacağım arkadaşlar. Online sefere katılacağım. Online'dan sefer yapacağız. Yani ben o online odaya katılacağım. Evet, 3.8K para oldu. 90 jetonumuz var arkadaşlar. Terminal almayı düşünüyorum ama biraz daha bir para, biraz daha jeton biriktirip böyle şey yapacağım. Evet, online'a girelim hemen arkadaşlar. Şöyle Ultimate Ligi'ne girelim. Bağlana basalım. Ben zaten bağlıyım arkadaşlar. Şöyle. Hemen bir odaya girelim. Ağrı, Artvin, Rize, Araklı. Güzel arkadaşlar. Şöyle. Simit alalım. Kek, hot dog, bir de kahve alalım. Evet, odaya girdik. Evet, başlıyor arkadaşlar.
Bu arada söylemeyi unuttum. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz önceden başka bir hesabım vardı. Ama çalındı o hesabım. Artık bu hesaptayız. Bu hesapta video çekmeye devam edeceğiz. Bunun ayarı yüksek değil mi arkadaşlar? Bana mı öyle geliyor? Ben şunun bir ayarını düzelteyim arkadaşlar. Bunun ayarı galiba şeydi. Ana menüye gidelim. Galiba yüksekte bunun şeyi. Evet, yüksekte arkadaşlar. Şunu ben ortaya alayım. Ortada 30 yap, ortada 60 mı yapayım? 30 yapayım arkadaşlar. Zonguldak, Kocaeli, Tekirdağ yapacağım. Ama bir reklam gelmese çok iyi olacak. Arkadaşlar bu niye bağlantı kesildi diyor ya? Allah Allah, hiçbir sefere giremedik. Heh, girdik.
Rota oluşturuldu.
Evet arkadaşlar. 50 kilometrelik bir yol. Çok az bence.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yanlış bir ikram kullandık ya.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Evet, çıkıyoruz buradan arkadaşlar. Haydi çıkalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim dedik.
Rota oluşturuldu.
Ne yapıyor bu arkadaşlar ya?
Sağdan çıkın.
Az bir kilometremiz kaldı arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Sağdan döneceğiz. Bu arada istediğiniz başka video varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Fransa bayrağı var arkadaşlar. Geldik.
Varış noktasına ulaştınız.
Şimdi şöyle hemen aracımızı park edelim. Seferimizi tamamladık.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.